Hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Çok teşekkür ederim zahmet edip geldiğiniz için. Ee, bizlere desteğini esirgemeyen, çok uzatmayacağım konuşmayı bu arada. Desteğini esirgemeyen aileme, çalışma arkadaşlarım, Start ekibi olarak çalışma arkadaşlarım Hilal Ceren ve İlknur'a teşekkür ediyorum sizlerin ardından. Ee, desteklerini esirgemeyen bütün herkese, herkes kendini biliyor. Teşekkür ederim. İnşallah güzel bir akşam olur. Keyifli bir akşam geçiririz hep beraber. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Tekrar tekrar çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Salih kardeşime öncelikle teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sergi. İlk defa böyle bir sergi e, oldu. E, tasavvuf hayatı geçmiş hayatımızda önemli bir e, yer tutuyor. E, sergideki kareler de zaten bunun güzelliğini gösteriyor bize. Biz de elimizden geldiği kadar bu sergiye yazılarımıza destek vermeye çalıştık. E, İnşallah hayırlı uğurlu olur diyeyim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Gerçekten e, Salih kardeşimi tebrik ediyorum bu sergide. Fotoğraflar olsun, fotoğrafın kalitesi olsun. Gerçekten görülmeye değer bir sergi yani. İnşallah on altısına kadar da devam edecek. Hayırlısıyla da bitirmesini, sonuçlandırmasını diliyorum.
Well, I, my first thought is really there's a I'm really impressed because there's a lot of strength in the in the pictures and in the faces and the in the eyes and the, the sight that you can see, um, and I think that's really a very powerful uh, vision, and so that's that's what impresses me most.
I thought it was really beautiful. I, I really liked the pictures of um, <laughs> je peux pas, <laughs> je peux pas.
Of the the man with the turban, I think, that you loved very much uh, upstairs.
Of the um, yes, with the turban.
And uh, yeah, the, the colors there as well. And the, there's a slight green touch in the in the picture, which I think gives a lot of strength as well. And I think that's what you mentioned to me.
Exactly.
So uh, that's I think that's what you believe.
That's what I mentioned. Exactly.
So no, really very powerful. Very nice surprise uh, to uh, to see this exhibition.
Because we were just walking and we found that place and we were very happy that we saw this exhibition.
Ben çok beğendim. Salih'in ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Ee, çok da harika, hatta daha doğrusu harika olmuş diyebilirim. Yukarıki fotoğraflar, bunlar çok güzel. Çok beğendim ben.
E, tabii sadece bir sergiden ibaret değil bizim nazarımızda bu. Bizim birlikte efendim yetiştiğimiz, birlikte bir hale geldiğimiz bir kardeşimizin sergisi. Onun keyfinin, onun gözünün, onun gönlünün neşesinin ürünleri bu. E bir bakıma da sanki bizimmiş gibi. Çünkü bizim baktığımız açıyla bakan, efendim bizim gördüğümüzü gören ve herkesin de böyle göremeyeceği bir gözle bakarak gören bir netice ortaya çıkmış. Tabii ki de Allah emsallerini arttırsın, daha çok olsun. Ee, sadece bir fotoğrafa bakmıyoruz aslında. Biz bir hayata bakıyoruz o esnada ve o hayatı çok güzel karelerle yansıtmış. Ona yakışabilecek maksimum neyse onu gerçekleştirmiş. Hakikaten e, fotoğrafçılık konusunda benim bir şey söylemem haddimi aşmak olur. Ama ondan aldığım neşe konusunda bir şey söylemek istersem ki o benim kendi fikrimdir. Hakikaten e, hangi kültüre mensup olduğunu ve o kültürü nasıl yansıtması gerektiğini gayet iyi öğrenmiş ki neticede bu çıkmış. Allah nicelerini nasip etsin. Daha daha güzelleri inşallah ortaya çıksın. Çok memnun olduk, çok mutlu olduk, iftihar ettik. Yani bir güzel bir söz vardır, belki amiyane olacak ama uzayan kol bizden olsun derler. Yani bu uzayan kol da bizden olmuş, ne mutlu bize.
Ee, şöyle ki hiç yabancı değilmiş gibi burası, bu atmosfer, bu fotoğraflar. Ee, sanırım bir işe gönül vererek gerçekleştirmek böyle bir şey. Çok teşekkür ediyoruz hepiniz gelmiş olduğunuz için. İnşallah e, size muhabbetimizden katabilmişizdir. Çok sağ olun. İyi ki geldiniz. Görüşmek üzere.
Öncelikle Mehmet Salih kardeşimi tebrik ediyorum. Çünkü e, özellikle bu gibi geleneğin yaşatılması açısından çok önemli bir çalışma. Fotoğrafların hepsini görme imkanım oldu. Hepsi çok başarılı. Hem fotoğraf tekniği olarak hem kompozisyon olarak. Bundan sonraki sanat hayatında diyelim, kendisine başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin.
Ee, ya sergi zaten kardeşimizin sergisi. Zaten e, biz oluşumundan beri takip ediyorduk. Oluşumunu takip ediyorduk. E, aşağı yukarı neyle karşılaşacağımızı biliyorduk. Zaten e, Salih yaptığı her işte e, güzel işler yapan, sonra hep titizlikle çalışan bir kardeşimizdi. Burada da zaten öyle bir şeyle karşılaşacağımızı bildiğimiz için bilerek geldik aslında. Güzel bir şeyleri göreceğiz diye, iyi bir şeylerle karşılaşacağız diye zaten bilerek geldik. Çok keyifli, çok güzel. Ee, konusu çok güzel. Belki de bugüne kadar hiç rastlamadığım bir e, tarzda bir çalışma olmuş. E, bakış açıları çok güzel. Yani çok fazla fotoğraftan anlamasam da sadece dışarıdan bir e, keyif alan bir kişi olarak, keyif alan bir göz olarak e, yaptığı şeyleri, açıları, bakış, bakışlar çok hoşuma gitti. Tebrik ediyorum kendisini.